E, Ticaret Bakanı Ömer Bolat konuşuyor. Temmuz ayı ihracatını açıklıyor. Kameralarımızı bu tarafa çeviriyoruz şimdi.
Hepinizi şahsım ve Ticaret Bakanlığımız adına sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar diliyorum. Bu hayırlı mübarek günde Anadolu'muzun güzide merkezlerinden ticaretin, üretimin ve müteşebbisliğin kalbi olan Kayseri'de Temmuz ayı dış ticaret rakamlarını açıklamak üzere düzenlediğimiz programa hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bilindiği üzere dünya ekonomisindeki durgunluk, dünya ticaretindeki durgunluk gibi e, zorlu süreçlere rağmen ve içeride de önce Covid salgını, ardından Rusya-Ukrayna savaşı ve ardından da iki büyük tarihin en büyük deprem felaketlerini yaşamamıza rağmen iki bin yirmi üç yılını oldukça e, dengeli bir şekilde ve olumlu verilerle kapatmıştık. iki bin yirmi dört yılında da ekonomimiz Allah'a şükür orta vadeli programın hedefleri doğrultusunda olumlu sonuçlar kaydetmeye devam etmektedir. Gerek ilk çeyrek büyüme rakamı yüzde beş nokta yedi e, ve ilk yarı yıl e, dış ticaret rakamları, yine Mayıs ayı itibariyle ilk beş ayı kapsayan istihdam rakamları sevindirici ve olumlu gelişmeleri göstermektedir. Bugün de size inşallah Temmuz ayının ihracat, ithalat, dış ticaret verilerini aktaracağım ve cari işlemlerle alakalı tahminlerimizi ortaya koyacağız. Sevindirici olan hususlardan biri de bu yıl ilk çeyrekte başardığımız yüzde beş nokta yedilik ekonomik büyüme oranının bir nokta altı puanlık bölümü dış ticaretin, ihracatın katkısından gelmektedir. Bu yolda bizimle yol arkadaşlığı yapan Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne ve onun kıymetli başkanı, yönetim kurulu ve meclis üyeleri ve e, sayıları yüz kırk bine ulaşan ihracatçılar ailesine şükranlarımızı sunuyoruz. Biz e, gerekli düzenlemeleri yapıyoruz, destekleri hazırlıyoruz, yolları açıyoruz, anlaşmaları imzalıyoruz. İhracatçılarımız da açılan bu yoldan ilerleyerek dünya pazarlarında çok çok e, iyi neticeler alıyorlar.
Kaldı ki Avrupa önemli bir pazar bizim için. Ee, A B D, Körfez, e, Asya, yani dünya ekonomisinde biraz şöyle büyüme ve ekonomideki gelişme işaretleri artmaya başlasa ihracatta çok daha iyi rakamlara da ulaşacağımızdan eminiz. Bu ülkemizin iki bin üç yılından bu yana kaydettiği gelişme, büyüme oranları ki yıllık ortalama yüzde beş nokta dört ve geçen yılı yüzde dört buçukla kapadık. E, bu dört buçuk Avrupa Birliği içinde birinci sırada, G yirmi içinde ikinci sırada olmamızı sağlamıştı. Ve hamdolsun Türkiye'miz artık bir trilyon dolardan fazla milli geliri olan ülkeler ligine yükseldi. Geçen yılı bir trilyon yüz on sekiz milyar dolar milli gelirle kapadık. Kişi başına milli gelirimiz on üç bin yüz on dolara yükseldi ve on dört bin on beş bin dolarlara ulaşmak hayal değil. İnşallah birkaç yıl içinde onu da başaracağız. Bu yılda ilk çeyrek büyümesinden sonra bir trilyon yüz elli sekiz milyar dolarlık milli gelire yükseldik. Küresel mal ihracatından aldığımız pay yüzde bir virgül sıfır sekize ulaştı. Bu rakam bundan yirmi bir yıl önce yüzde sıfır virgül kırk dokuz idi. Küresel hizmet ihracatından aldığımız pay da yirmi bir yıl önce yüzde sıfır virgül seksen dokuz iken e, geçen yıl yüzde bir virgül yirmi dokuza ulaştık ve dikkat ederseniz e, e, çizgi daima yukarıya, yükselişe doğru devam ediyor. Şimdi tabii ihracatta Temmuz ayı rakamını söyleyecek e, olduğumuzda iftiharla ifade etmek istiyorum ki tarihin en yüksek Temmuz ayı ihracat rekorunu kırdık. Yüzde on üç virgül sekizlik bir aylık artış sağladık geçen yılın Temmuz'una kıyasla. Geçen yıl on dokuz milyar sekiz yüz milyon dolardı. Böylece bir ayda iki nokta yedi milyar dolar artış sağladık. Yüzde on üç virgül sekize e, denk gelmektedir. İhracatçılarımıza yürekten teşekkür ediyoruz, tebriklerimizi sunuyoruz. Yine çok önemli bir e, rekor haberi daha yıllıklandırılmış. Yani son on iki ayın ihracat toplamı nedir? iki yüz altmış bir buçuk milyar dolar.
En son Aralık ayında iki yüz elli beş virgül dört milyar dolarla Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırmıştık. Mayıs ayında iki yüz altmış nokta bir milyar dolara ulaşmıştık. Geçen ay dokuz günlük uzun bayram tatili ve takvim etkisi nedeniyle ihracatımızda ve ithalatımızda az da olsa gerileme oldu, normaldi. Ama Temmuz ayında o farkı kapattık ve artıya geçtik. Tam iki yüz altmış bir buçuk milyar dolara ulaştık. Bu şu demek, son bir yılda toplam mal ihracatımız yüzde üç virgül dört oranında artmıştır. Son bir yılda sekiz nokta yedi milyar dolar bir net artış sağlanmıştır. Ve, e, hedefimiz neydi? O V P yıl sonu iki yüz altmış yedi milyar dolar mal ihracatı, yüz on milyar dolar hizmet ihracatı hedefimiz doğrultusunda ilerliyoruz. Kaldı beş ay. Ağustos'tan Aralık'a. Hesaplarımıza göre inşallah yani uluslararası konjonktürde yeni gerilimler, bir savaş durumu ya da başka bir coğrafyada Türkiye için önemli pazar imkanlarının olduğu yerlerde bir aksilikler olmazsa e, kumbara gibi biriktire biriktire inşallah iki yüz altmış yedi milyar dolar hedefimize sadığız. Aralık ayında bu tabloyu göreceğiz. Şöyle bir hesap yaptık bakan yardımcılarımla. Her ay aşağı yukarı yedi yüz elli milyon dolar, bir milyar dolar arasında geçen yılın rakamlarının üzerine ekleyebilirsek bu hedefi de gerçekleştirmek inşallah zor olmayacak. Kolay değil, ihracatçılarımızla birlikte bu mücadeleyi sergileyeceğiz. Avrupa Birliği'nde ve A B D'de, İngiltere'de faiz indirimlerinin Eylül ayından itibaren hızlanması bekleniyor sonbaharda ve onlardaki canlanma süreciyle beraber bizim için de ihracat pazar imkanları artacaktır. Evet, bu iki rekordan sonra e, şimdi detaylara geçeceğim. Yine çok müjdeli güzel bir haber. İthalatta azalma trendi devam ediyor. Burada da Temmuz ayı ithalatımızda yüzde yedi virgül dokuz yani yüzde sekizlik bir gerilemeyi başardık. Ee, burada e, Ülke için gerekli olan, zorunlu olan, lazım olan ithalat zaten yapılıyor. Biz burada özellikle e, Türkiye'yi adeta pazar gibi görüp e, Türkiye'nin sanayilerini zor duruma sokabilecek ve yasa dışı yollarla yapılmak istenen ithalata karşı ciddi bir mücadele veriyoruz. Ve bu çabalarımızın sonunda da hamdolsun e, aylık ithalatımızda yüzde sekizlik bir e, küçülme oldu. Yani iki nokta altı milyar dolar tasarruf ettik ve otuz milyar doların altında kalması sağlandı. yirmi dokuz virgül yedi milyar dolar. Şimdi tabii sonuçta dış ticaret açığı ne oldu? Temmuz ayında yüzde kırk iki azaldı ve yedi nokta iki milyar dolara geriledi. Geçen yıl Temmuz'da ne kadardı? on iki buçuk milyar dolardı Temmuz açığımız. Bu sene yedi nokta iki milyar dolara geriledi. Böylece aşağı yukarı beş nokta üç milyar dolar bir döviz rezervi elde etmiş olduk, e, tasarruf etmiş olduk. İhracatın ithalatı karşılama oranı çok çarpıcı. Geçen yıl Temmuz'da yüzde altmış bir iken bu yıl Temmuz'da on dört buçuk puan artışla yüzde yetmiş beş virgül yediye yükseldi. Bu da önemli bir olumlu gelişmedir. Şimdi tabii bunlar aylıklar itibariyle ihracatımızdaki gelişmeler. Bu yıl e, Haziran ayında ve Mart ayında aylık e, gerilememiz oldu. E, Nisan ayında başa baştık. Onun dışında Ocak, Şubat, Mayıs ve Temmuz aylarında dört ay geçen yılın epey üzerinde ihracat artışları sağlamış olduk. yedi aylık rakam çok önemli. yedi aylık rakamlara baktığımızda arkadaşlar bu yılın ilk yedi ayında e, ihracatımızda e, yüz kırk sekiz virgül sekiz milyar dolara ulaştık. Geçen yılın ilk yedi ayındaki rakam yüz kırk iki virgül dokuzdu. Bu da şu anlama geliyor. İlk yedi ayda değerli arkadaşlar yüzde dört virgül birlik bir artış sağlamış olduk. İthalata baktığımızda, evet, ithalatımızda da önemli bir tasarrufumuz var. Burada da e, gerçekten İlk yedi ayda yüzde sekiz virgül dörtlük bir gerileme başarıldı. yüz doksan sekiz nokta altı milyar dolara geriledi ilk yedi aylık ithalatımız. Yani ilk yedi ay bu sene toplam ihracatımızda yüzde dört nokta bir artışla yüz kırk sekiz nokta sekiz milyar dolara yükseldik. İlk yedi ayda ithalatımızda yüzde sekiz virgül dörtlük azalışla yüz doksan sekiz virgül altı milyar dolara e, gerilemiş olduk. Yani ilk yedi ayda ithalatımız net on sekiz milyar dolar azalmış oldu. Gelelim açığımıza, dış ticaret açığımıza. İlk yedi ayda yüzde otuz iki buçukluk azalışla yaklaşık elli milyar dolar, yani kırk dokuz virgül sekiz milyar dolar, e, kabaca elli milyar dolarlık bir dış ticaret açığına gerilemiş olduk. Geçen yıl ilk yedi aydaki açık neydi? yetmiş dört milyar dolardı. Yani yirmi dört milyar dolar dış ticaret açığımız azalmış oldu. Bunun anlamı şu arkadaşlar, döviz rezervlerimiz arttı, sağlıklı döviz rezervleri e, ve döviz biriktirmeye başladık. Daha fazla ihracatla istihdamı arttırdık. İthalattaki azalışla yerli milli üreten sanayilerin daha çok üretmesini hem iç pazar için hem dış pazar için üretimlerinin artmasını, istihdamlarının artmasını sağlamış olduk. Böylece Türkiye toplamda otuz üç milyon kişilik bir istihdam rakamına ulaştı Mayıs ayı itibariyle ve işsizlik oranı da yüzde sekiz virgül dörde geriledi. Son on iki yılın en düşük rakamları. İhracatın ithalatı karşılama oranında ilk yedi aydaki tabloyu da size söyleyeyim. Yüzde yetmiş beş arkadaşlar, yetmiş dört virgül dokuz. Geçen yıl bu rakam yüzde altmış beş virgül dokuzmuş. Yani yüzde altmış altıdan yüzde yetmiş beşe yükselmiş olduk ma- mal ticaretinde. Bir de yıllıklara bakalım. Yıllıklar da önemli. Evet, yıllıklara baktığımızda iki bin yirmi üç yılında iki yüz elli iki virgül sekiz yüz kırk milyar dolar ihracattaydık iki bin yirmi üç yılı Temmuz'unda. Şimdi iki yüz altmış bir buçuk milyar dolar yıllığa yükseldik. Aşağı yukarı yedi nokta iki e, oradan ve e, bir nokta beş daha sekiz nokta altı milyar dolar ihracatımızda net artış sağlamış olduk. İthalatımıza bakarsanız bir yılda otuz milyar dolar gerilemiş oldu. Temmuz'dan Temmuz'a. Başka bir rakam söyleyeceğim size. Ee, ve toplam dış ticaret hacmimiz altı yüz beş milyar dolar. İhracatın ithalatı karşılama oranı da son bir yılda yüzde yetmiş altı. Evet. Şimdi hedef iki yüz altmış bir buçuk milyar dolardan iki yüz altmış yedi milyar dolara uzanan yolu başarabilmek. İthalatımızda da e, O V P tahmini üç yüz yetmiş iki milyar dolardı. Şu anda e, ta, e, son bir yıllık ithalatımız üç yüz kırk üç virgül sekiz milyar dolar. Bu rakamı üç yüz kırk ile üç yüz elli milyar dolar arasında tutmaya gayret edeceğiz. Böylece dış ticaret açığımız azalmakta. Temmuz'dan Temmuz'a son bir yılda değerli arkadaşlar tam otuz dokuz milyar dolar dış ticaret açığımız azalmıştır. Bunu müjdeleyebiliriz size. Ve burada ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde yetmiş altıya yükselmiştir. Ee, bu da çok güzel. Gelelim hizmet ihracatına. Orada da iyi gidiyoruz hamdolsun. Bakın şu anda seksen iki virgül üç milyar dolar bizim son on iki ay dış ticaret açığımız. Mayıs'tan Mayıs'a kaçtı biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yıl önce yüz yirmi iki nokta iki milyar dolardı. Bakın on dört ayda tam kırk milyar dolar dış ticaret açığımızı azaltmayı başardık ülke olarak. Bu gerçekten önemli bir başarıdır. Burada hem ihracatın arttırılması çabaları hem ithalat noktasında aldığımız tedbirler, etkili ticaret politikası tedbirleri, hem de uygulanan ekonomik programın e, iç tüketimde dengelemeyi hedeflerken ihracata yönelik büyümeyi teşvik etmesi hep birlikte Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ekonomi yönetimi ve e, ekonomi programının e, canla başla e, çalışılmasıyla ortaya çıkan güzel bir sonuç.
Dış ticarette işler hamdolsun iyi gidiyor. Göstergeler olumlu rakamlar e, gösteriyor ve bu da ülkemizin döviz dengesi, döviz yeterliliği e, gibi e, gelişmelerde e, başarı göstermesini sağlıyor. Bu da fiyat dengelemesine katkı veriyor.